Başkanım, şu an Akbaba Çayır Caddesi'ndeyiz.
Evet.
Bildiğiniz üzere. Buradaki çalışmalarımız 25 Haziran'da başladı.
Evet.
7 günlük kazım işleminden sonra asfalt çalışmalarımıza hızlı şekilde başladık. Bugüne kadar 3200 ton asfalt serimi yaptık. 3300 ton asfalt serimiyle çalışmamızı tamamlayacağız. Aynı zamanda eş zamanlı olarak da Körfez ve de Barış Manço caddelerinde de kazıma işlemlerini başlattık. Yani Beykoz'un iki tane caddesinde, iki tane ana arterinde çalışmalarımız devam ediyor. 13 gün içinde çalışmalarımızı tamamlayacağız. Şu andaki programımız bu çerçevede.
Evet.
Bugüne kadar 11.000 ton asfalt serimi çalışmasını tamamladık Beykoz ilçemizde. Yine Serinsu Caddesi ve Kılıçlı Köyü olmak üzere yapacağımız asfalt çalışmalarıyla beraber toplamda 13.000 ton asfalt daha sererek 24.000 ton asfalt serimi çalışmamızı önümüzdeki 2 ay içinde tamamlamayı planlıyoruz.
Ha, çok güzel. Bravo. Hakikaten.
Başkanım, bu işlerimizin hızlı gitmesi tabii ki sizin de yaptığımız koordinasyonla.
Beykoz halkı adına bu çok önemli bir hizmet. Bu caddemiz bizim hakikaten ana caddemiz ve çok şikayet alan bir caddemizdi.
Evet.
Bu verdiğiniz hizmetlerden dolayı tekrar tekrar Ekrem Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Tekrar edeyim mi?